İşte oldu.
Oo, aman Allah'ım. Şuna bak, boya küpüne girmiş gibiyim.
Önümüzdeki birkaç gün sen benim karım Fräulein Claudia olacaksın. Ben de senin Alman eşin Hans Gutenberg olacağım. Senin kolej yıllarından kalma iyi bir Almancan olduğunu bildiğim için bu kimlikleri seçtim. Özellikle pasaport kontrolünden geçinceye kadar çok dikkatli olup Oscar'lık performans göstermeliyiz.
Oscar'lık performans mı?
Bu belki de hayatında oynadığın en zor rol olacak Belgin.
Arabanız geldi efendim. Yola şimdiden çıkarsanız çok iyi olur.
Evet, şimdi gösteri zamanı.
Eşyalar arabaya yüklendi mi?
Yükledik efendim.
Peki ya çocuklar?
Onlar da salonda sizi bekliyorlar efendim.
Aa, çocuklar mı?
Harika. Çocuksuz aile olur mu Belgin?
Nasıl?
Merak etme. Adamlarım her şeyi ayarladılar. Almanya'ya varıncaya kadar çocuklar bizim çocuklarımızmış gibi davranacaklar. Çocukların asıl aileleri de Almanya'da bizi karşılayıp çocuklarını geri alacaklar.
Gerçekten de çok zor bir rol olacağa benziyor Sinan.
Ben de az önce senden onun için Oscar'lık performans bekliyorum dedim ya. Hadi bakalım. <laughs> Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Nasılsınız bakalım?
Merhaba.
Özellikle havaalanında çok uslu duracaksınız ve hiç konuşmayacaksınız. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Hı hı.
Ne yakışıklı şeyler bunlar böyle.
Oturun bakalım. Doyasıya bak Belgin. Belki de İstanbul'u son görüşümüz olacak bu.
Çocukları biz alıyoruz efendim. Havaalanında size katılacaklar. Hadi bakalım çocuklar aşağıya. Bu da arabanın anahtarı efendim.
Senin hakkını nasıl ödeyeceğimi hiç bilemiyorum Müfit.
Hatırlarsınız bütün bunları daha önceki vedalaşmamızda da konuşmuştuk Sinan Bey.
Doğru ya.
Daha önceki vedalaşmanızda mı?
Son bir ay içinde en az 4-5 defa bir daha hiç görüşmemek üzere vedalaştık da Sinan Bey'le. Ama her defasında bir şeyler ters gitti veya Sinan Bey sizi bırakamadığı için bir türlü gidemedi Belgin Hanım.
Ama bu defa Belgin Hanım da yanımda olduğuna göre kesin gidiyoruz.
Bu defa gerçekten de öyle galiba efendim. Baksanıza, geçen defa gözyaşlarıma hakim olabilmiştim. Ama bu defa olamıyorum.
Merak etme, her şey yolunda gidecek.
Her şey yolunda gitmeyeli o kadar zaman oldu ki Sinan. Aslına bakarsan her şeyin yolunda gittiği bir hayata da çabuk alışabileceğimi hiç sanmıyorum.
Alo?
Efendim şu anda havaalanı yolunda olduğunuzu biliyorum. Ama uçmadan önce bu haberi duymak isteyeceğinizi düşündüm.
Seni dinliyorum.
Sağlam bir kaynaktan balıkçı Mustafa'nın hala hayatta olduğunu öğrendik efendim.
Nasıl?
Yaşıyormuş efendim.
Ama bu nasıl olur? Dün gece sizin bana verdiğiniz bilgiye göre...
Biliyorum efendim. Polis kayıtlarına göre Mustafa hastaneye geldiğinde nabzı atmıyormuş. Ancak daha sonra yapılan müdahalelerle doktorlar onu hayatta tutmayı başarmışlar. İşin daha da kötüsü durumu daha da iyiye gidiyormuş efendim.
Allah kahretsin!
Ne oldu Sinan? Ne oldu, neler oluyor? Kötü bir haber mi yoksa?
O kadar önemli bir şey değil. İşle ilgili bir şey.
Alo Sinan Bey orada mısınız? Alo. Sinan Bey orada mısınız? Alo.
Ha, buradayım.
Siz uçmadan önce bu haberi duymak isteyeceğinizi düşündüm efendim. Ama merak etmeyin. Biz hastanenin çevresinde tetikteyiz. Balıkçı Mustafa hastaneden çıktığı anda işini bitireceğiz.
Tamam.
Size tekrar iyi uçuşlar efendim. Yolunuz açık olsun.
Sağ ol.
Sinan? Sinan sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Merak etme. Gitmeden önce tamamlamayı düşündüğüm ufak bir işim vardı. Az önce onun yarım kaldığını öğrendim de. Onun için biraz moralim bozuldu işte.
Hani artık işi gücü, her şeyi geride bırakıp hayata yeni bir başlangıç yapacaktık. Hani yarın hayatımızın geri kalanının ilk günüydü. Bundan sonra yalnız mutluluğumuzu ve senin tedavini düşünecektik Sinan. Unuttun mu?
Haklısın. Öyle birden kendimi tutamadım Belgin. Aklım karıştı işte.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.